Ukrayna'nın kuzeyinde, Pripyat Nehri'nin kıyısında sessizce duran küçük bir şehir. Çernobil. Bugün adı insanlığın en büyük felaketiyle özdeşleşmiş durumda. Oysa bir zamanlar sıradan bir kasabaydı. Dar sokaklarında çocukların oynadığı, tarlalarında insanların çalıştığı küçük bir Sovyet yerleşimi. 1970'lerde ise kaderi değişti. Hemen kuzeyine modern bir şehir inşa edildi. Pripyat. Burada yaşayanlar, Sovyetler Birliği'nin gururu olan Çernobil Nükleer Santrali'nin çalışanlarıydı. Enerji, güç ve ilerleme. O yıllarda nükleer geleceğin umudu olarak görülüyordu. Ancak 26 Nisan 1986 sabahı saat 01:23'te tüm umutlar karanlığa gömüldü. Santralin 4 numaralı reaktöründe yapılan bir deney kontrolden çıktı. Dev bir patlama. Ardından ikinci bir infilak. Gökyüzüne yükselen mavi ışık, tüm Avrupa'ya yayılacak olan ölümcül bir radyasyon bulutunun habercisiydi. O gece ilk müdahaleyi yapan itfaiyeciler ne ile karşı karşıya olduklarını bilmiyorlardı. Kimi dakikalar içinde ağır hastalandı, kimi günler içinde yaşamını yitirdi. 2 gün sonra Pripyat tahliye edildi. Yalnızca birkaç günlüğüne evlerini bırakacaklarını sanan insanlar geri dönemeyeceklerini bilmiyorlardı. Çocuklar oyuncaklarını ardında bıraktı. Evcil hayvanlar, tencerede kalan yemekler, yarım kalmış hayatlar. Hepsi bir anda terk edildi. Çernobil ve çevresindeki köyler zamana emanet edilmiş hayalet şehirler haline geldi. Felaketin etkileri hesaplanamaz büyüklükteydi. Hiroşima'ya atılan atom bombasının yüzlerce katı radyasyon atmosfere karıştı. Avrupa'nın büyük kısmı bu görünmez tehlikeyle yüz yüze kaldı. On binlerce insan kanser ve radyasyona bağlı hastalıklarla mücadele etmek zorunda kaldı. Çernobil, insanlığın teknolojik hırsının bedelini bütün dünyaya ödetti. Ama yıllar geçti ve doğa sessizce kontrolü ele aldı. İnsanların terk ettiği evler sarmaşıklarla kaplandı. Sokaklarda geyikler, kurtlar ve kuşlar dolaşmaya başladı. Bugün Çernobil, ironik bir şekilde bir vahşi yaşam sığınağına dönüşmüş durumda. Radyasyonun gölgesinde bile doğa yeniden nefes almayı başardı. Bugün şehirde hala birkaç yüz insan yaşıyor. Bilim insanları, güvenlik görevlileri ve Samoseli denilen geri dönmeyi seçen köylüler. Onların varlığı bu sessiz topraklarda insanın izini yaşatıyor. Ancak Çernobil'in sokaklarında dolaşan her ziyaretçi aynı şeyi hissediyor. Burada zaman durmuş. Her bina, her eşya, her terk edilmiş oyuncak bize aynı dersi hatırlatıyor. İnsanoğlu doğanın sınırlarını zorladığında bedeli ağır olur. Çernobil, sessiz, ürkütücü ve unutulmaz. İnsanlık tarihinin en karanlık uyarılarından biri olarak hala ayakta.